Feyyaz Bey Oyun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş zombi serisine başlamış bulunmaktayız. Bu seride zombileri öldürüp loot kasıp gelişip bir klan kurmayı hedefliyoruz. Diğer e, serinin bölümlerinde yeni arkadaşlar katılacak aramıza. Şu an onlar yok. Direkt ilk ben başlayayım dedim. E, başlangıç kitiyle başladık. Daha öncesi de konuşamadım. Daha öncesinde zombileri öldürüp zaten birkaç loot toplamıştım. Şimdi yavaştan başlayacağız. İlk önce envanterimize bakalım. E, motorumuz var. Motoru hemen aşağı alalım. Zaten varmış. Ee, bunlar güvenli envanterimizde şurada oluyor. Gördüğünüz üzere. Buradan sandıkta nelerimiz varmış? Arabamız varmış. Ee, bunlar varmış. Bunlar, bunlar. Oo, güvenli envanterimizde güzel şeyler varmış. Bunu buraya alalım. Tamam. Şimdi ee, motorumuzu çıkarıp yola çıksak mı? Biraz loot toplayalım. Burada şu an güvenli bölgedeyiz. Güvenli bölgede kimse olmuyor. Kafamız biraz rahat. Hatta biz şu motoru çıkaralım. Biraz turlayalım. Gördüğünüz üzere adamımız da sağlam. Bir tekere alalım motoru. Aa, yavaştan bir zombi avına çıkalım. Bu bölgeyi sevdim. Gerçi burası safe zone'a giriyor mu? Aynen, bura safe zone'da şu an. Map'ten bakalım. Aynen, safe zone'un içindeyiz. Zombi gelmez. Şuradan bir marketi yağmalayalım mı? <laughs> Para çıkmadı. Şuradan hemen atlayalım. Aha. İlk zombimizi öldürmüş bulunmaktayız. Ne geldi? Rat Truck geldi. Bir tane hemen çekelim. Tak. Tak. Evet arkadaşlar, zombileri öldükçe değişik değişik spamlar düşüyor. Para düşüyor, o düşüyor, bu düşüyor. Çok keyifli bir oyun. Şu anda ekipmanlarımız sağlam. Azıcık bunlardan birkaç şey toplayalım. Sesleri çok korkunç ya.
Her yerden geliyor gibiler. Gerçekten de öyle. Her kafadan vurduğumuzda da level'ımız artıyor. Bak abi bak. Gelişe bak. Bak bak bak. Hop. Alıyoruz işte ya. Asponey. Zion Klasik. Aa, S M G geldi. Biz S M G'yi alalım elimize. Lan. Hah. S M G de kraldır. Bak abi böyle deli zombiler de oluyor. Sesleri çok korkunç. Tamam, buradaki loot'umuzu topladık. Heh. Biz buradan kayalım yoksa bunlar bizi yiyecek. Şöyle bir tekere çekelim. Şurada hemen güvenli bölgemize gelelim ki. Bunlar bizi çiğ çiğ yiyecek yoksa. Geç abi. Hop. Açıl lan hemen. Heh. Güvenli bölgemize girdik. Buradan loot'umuza bakalım. Aa, bir tane araba repair kiti vermişler. Bandaj. Şu bandajı aşağı çekelim. üç tane bandajımız var. Şunu şuraya alalım. Kavları alalım. Giyelim direkt kavları. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bir tane araba çıkaralım bari. Bizim nelerimiz varmış? Bunu çıkarsak şimdi çok mu büyük olur ne? Bir tane Zion mu çıkarsam? Gerçi Zion da çok kötü. Bir tane Asbo'yu çıkaralım ya. Bari işimize yarar. Biraz yavaş kaçar ama gene de işimize yarar yani. Araba da önden çekiş gitmiyor. Şimdi benim amacım şöyle eee, tepede bir yerlere çıkıp güzel bir loot kasmak. Loot'u kastıktan sonra da böyle biraz keyfi takılmak. Klanı kurduktan sonra daha şekil olacak tabi. Şöyle şuraya geçelim. Şimdi yavaş yavaş gelmeye başlarlar. Aa bak, orada yolu mu kapamışlar? Bak orada yol kapalı. Bakalım bakalım bize karşı gelemezler de. Duruma göre bakalım. Ya bizim şeklimiz yeter ya.
Bak bak gelmeye başlıyorlar, bak bak bak. Ya siz daha Türk'ün gücünü görmemişsiniz. Tak. Abi sesler çok kötü ya. Bildiğin hani korku <laughs> filmi oynuyormuş gibisin. Ney verdi? Bir tane molotof atalım bunlara ya. Molotofu al şuraya. Tak. Tak. Abi her headshot vurduğumuzda bizim bu level yükseliyor. Paramız kaç? bin üç yüz yetmiş beş. Tak. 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 Bunların üstünden işte aynı e, P U B G mantığı loot düşüyor. Bu lootları da toplayıp kendimize bir yol çiziyoruz. Abi bak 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 gelişlere bak ya. Manyak bunlar. Ama buradan nasıl kayacağız? Bizim araba çok kötü gidiyor. Bir tane U T V çıkaralım ya. Burada tek saracak olan budur. U T V olsa kurtulamayız çünkü. Şey başka bir araba olsa. Şöyle şuradan gidelim. Bakacağız bakalım ya. Bunlar ne yapıyor, ne ediyor. Kendimi de böyle bir güvenli bölgeye atmak istiyorum ki. Böyle bayağı hepsi bir anda gelmeye başladığında sıkıntı olmaz. Kalkanımız da var sağ altta gördüğünüz gibi. Şuraya bir kurulalım bakalım buraya gelebilecekler mi? En azından kendimizi de güvenli bölgeye almış olduk. Başka biri de gelirse kafasına sıkarız. Mini S M G bir tane daha var S M G'miz. Mikro S M G'yi de ikiye alalım. Bandajı kullanmaya gerek yok. Ee, bana da gerek yok. Buraya gelemezler herhalde. Burada biraz şey mi yapsak? Rahatça. Bak bak bak. Gördünüz mü bak. Bak bak nasıl gidiyor bak. Tak tak. Bize karşı koyamazlar. Sesleri çok korkunç ya. Biz geçelim buradan artık. Buraya gelemiyorlar zaten.
Şöyle biraz dağlara vuralım kendimize diyorum. Burada yol var mı? Burada yol var. Ah. Hem de çok güzel. Tam tam yani öyle bir şansımıza bu araba geldi ki. Tam buranın yolları için. Bak işte. Dağdan mı tırmansak? Yolları kapatmışlar burada zamanında. <clears throat> Şöyle bir geçelim. En azından burada loot kasarız. Bak burada ağaçlar devrilmiş abi. Bura tam tehlikeli bölge. Şuradan geçebilir miyiz? Yok. Ha, burada kaldık. O zaman kalırsak savaşırız abi. Neredeler? Şu rally'yi de şeye çekelim. Abi hep E S C'ye basıyorum ya. Neyse alışacağız. Alışacağız. Şimdi abi. Bak bak geliyorlar bak. Abi çok korkunç sesleri var ya. Bak bak bak. Zamanında askermişsin ama o askerliğin bize sökmez canım benim. Abi bir de her yerden geliyorlar. Nereden geldiklerini de anlayamıyoruz. Şu parayı iyice biriktirelim. Kaç oldu? bin beş yüz üç oldu. Parayla da işte bu bizim silahları geliştiriyoruz. Bak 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 yine geliyor. Gel paşam. Gel gel gel. Ta. Ta. Bak bak nasıl koşuyor bak. Ayı. Abi bu ölmüyor ya. Abi biz buradan kayalım. Bura pek tekin bir yere benzemiyor. Aman aman.
Korkağız da o kadar da korkak değiliz ya. Yani illa kaçıyoruz diye bizi korkak mı zannettiniz ha? Korkak mı zannettiniz bizi? Bak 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 nasıl geliyor. Sen de zamanında doktormuşsun. Abi gelsinler, yakın temas yapalım ya. Gel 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 gel. Ananım. Gel. Gel. Tamam abi tamam. Tamam sizsiniz. Buradan hemen bir kayalım abi. Lan. Yoksa bunlar başımıza bela olacak. Şimdi güzel neler kazandık. Ee, polis arabası falan gelmiş. Ya çoğu boş aslında. Bunları atabilsek bir işimize yaramayacak şeyler. U T V iyi denk geldi burada. Şu haritadan şurayı işaretleyelim. Orada biraz üstümüzü boşaltırız. Çünkü bu kadar fazla eşyayla loot'a çıkamıyoruz. Bir de sırt çantası falan alırız. Para da bayağı birikti. Hatta bu arabayı da burada bırakayım ya. Ben direkt aa, bizim güzel safe zone'umuza gideyim. Ah, geldik, ışınlandık. Şimdi hatun güzelmiş. Buradan içeriden biraz alışveriş yapalım. Ne var abi? Sen ne satıyorsun bize? Eşya satmak istiyorum. Buna ne satabiliriz biz? Sadece bandaj mı satabiliyoruz? Yok abi sağ ol. Bandaj bize lazım olur. Bura kıyafet değişim yeri. Silahçımız nerede? Silahçımız da içeride. Eee, geçelim. Eşya satmak istiyorum. Bize ne verdiler? Pistol. Bizim bir işimize yaramaz kardeş. Sat.
Sattım. Eşya satmak istiyorum. Başka mikro S M G bir işimize yaramaz. Pistol bir işimize yaramaz. Special bu da işimize yaramaz. Sat. Bu üçünü sattık. Şu an paramız dokuz bin. Bir şey almak istesek acaba fiyatlar nasıl? Abi bunda da fiyatlar çok abartı ya. Baksana şunlara. Kazıklandık. Vallahi kazıklandık. Flare, Flare, onlara ne gerek var ya bunları almaya? Boş ver abi, boş ver, sen kazıkçısın. G P, bizim G P puanımız kaç acaba? Neyse. Silahçıdaki işlerimizi tamamladık. Şimdi eee, polis arabamız var. <laughs> Bir tane rig moduna bürünelim. Şuradan hemen bir çıkalım. Şu adamlar gelmeden. Çünkü bunlar bize musallat olur. Ha. Ya araba da özel gördüğünüz üzere. Buradan bir eee, farklı bölgeye geçelim. En azından bir neler yapabiliriz, ne edebiliriz onları görelim. Hatta şuradan bir geçelim. Burada ne varmış? Biraz da haritayı tanıyalım arkadaşlar sizde. Bak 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 bak, burada bir şeyler var. Şurada birileri var mı? Yok. Geç içeri. Heh. Abo, hareketlendirdik. Abi sesler bir yerden geliyor da. Gerçi burayı koruyorlar. Bu ne? Abi korkunç bunlar. Kaç kaç.
Evet arkadaşlar. Of of of. Lan tam <laughs> videoyu başlattım, tamam mı? Bak bak gelişe bak bak bak. Bak. Gel paşam. Abi bu ölmüyor. Abi döndüğüm anda vuracak bu bana. Abi öl. Abi ketenpereye geldik ya. Tam <laughs> videoyu kapatacaktım arkadaşlar. Lan bir baktım arkamda bunlar beliriyor. Bir de sıktıkça daha da çoğalıyorlar. Rick hoş geldin Rick. Gel bak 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 hop. Ya. Nelerimiz var arkadaşlar. Güzel güzel toplamışız. Ama bu kamyonların mamyonların bize bir işe yaradığı yok. Biz biraz para kasılıp gelişmemiz lazım. Loot'un en önemi de o zaten. En önemi de. Türkçeyi de unuttum arkadaşlar ya. Güzelce. Bundan ne çıkacak? Para. Ya keşke hepsinden para çıksa da parayla çoğu şey alınıyor. Bunlardan da aldık. Hop. Tak. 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 Abi kolay bunlar ya. Bize zor gelmesi lazım. Anladın mı? Böyle kolay gelince biz zevk alamıyoruz. Bir tane neyi deneyelim ya? İssi'yi deneyelim. İssi en iyisi bu arazide. Biraz gay arabası gibi olmuş ama olsun. Sizden kaçmak için güzel bir sebep. Evet arkadaşlar, seri biraz daha eğlenceli hale gelecek. Şu an sıkıldığınızdan eminim. Yani sarmıyor ama ekip kalabalıklaşınca daha da çok saracak. Ee, ilk başta hani temel şeyleri göstereyim dedim. Amaç ne, ne, ne olur, nasıl devam eder diye. Hatta bu arabayı da bırakacağım. Biz kendi üstümüze dönelim. Çünkü ee, sıkıntı biraz. Sıkıntı büyük. Şuralarda kim var ya?
Bak bak bak. Yine bir sesler geliyor. Biz abi yurdumuza dönelim de. Bak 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 bak. Heh. Şu bölgede bak. Neredesin? Heh. Tak. otuz beş metreden güzel atıyoruz bak. Şura kaç? on beş metreden. Bir atış denemesi yapalım. Şura kaç metre? yüz metre. yüz metreden tek attım abi. Ben bu oyunu bırakıyorum. Bak. Tak. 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 Abi oyun böyle oynanır ya. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde serinin devamında tekrar sizleri aramızda görmek isterim. Daha heyecanlı olur. Hem de ne yapacağımızı kafamıza koyarız. Abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.